Herkese yeniden merhaba. Kanalıma, videoma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben İlkdoğu, biz artık üç yaşındayız. Dostlarım, canlarım. Ee, İlkdoğu Korkmaz ailesi bugün üç yaşına girdi. yirmi iki Temmuz Pazar günündeyiz. Bundan yaklaşık üç sene önce YouTube kanalımı açtım ve şu anda tam olarak üçüncü yıldayız. Çok heyecan verici, çok güzel bir gün, çok duygusal bir gün. Ee, tabii çalıştığım için yorgun da bir gün aynı şekilde. Ama her şeyden önce çok benim için duygusal bir gün. Sabahtan beri gerçekten e, düşününce bu kanalı açmam, açıp devam etmem, e, daha sonradan buna gerçekten dört beş elle sarılmam. Bazı videolarımı çekmek için inanılmaz emek harcıyorum. Her ne kadar siz bazılarınız hiçbir emek, hiçbir şey yapmadığımı düşünseniz de. Özellikle işte çalıştığım dönemlerde bu üç yıl içerisinde e, mesela işte çalışırken gerçekten çok zor video atıyorum ama yine o beş dakikayı, bir dakikayı buluyorum ve yine sizlere video yetiştirmeye çalışıyorum. E, bunlar işin aslında çok duygusal boyutu benim için. Hatırlıyor musunuz ilk attığım videoyu? Ne demiştim? İşte ben ilk önce kendimi tanıtmıştım. Daha sonrasında ise sevdiğim işte şeylerden sizlerle video çekeceğimi söylemiştim. Çok duygusal bir an benim için gerçekten. Üçüncü yıldayız. üç senedir bu platforma düzenli bir şekilde içerikler üretiyorum. Bir ara TikTok açtım ama daha sonrasında vazgeçtim, istemedim. Uzaklaştım aslında. Eğer bir gün TikTok'a içerik üretirsem bu mesleğimle ilgili olacak. Aslında aklımda var ama çalıştığım yoğun tempoyu da baz alırsak çok fazla ders çalışamıyorum. Arada ders bakıyorum ama uykum geliyor mesela kitap okurken. Ama bir gün gerçekten TikTok'a içerik üretirsem bu mesleğimle ilgili olacak. Onun haricinde bıraktım yani. Tamamıyla YouTube'dan ilerliyorum. Bu da aslında süreç içerisindeki bir deneyimim oldu. Bir ara çok merak ettim. E, video falan üretmeye başladım ama sonradan fark ettim ki benim gerçekten mecram YouTube olduğunu düşündüm ve buradan devam etmeye başladım. Ee, başka ne diyebilirim ya? Çok heyecanlıyım. Kusuruma bakmayın lütfen. Ne konuşacağım, ne diyeceğim, bir edebiyatçıyım ama bazen benim bile kelimelerim bazı anlarda yetersiz kalıyor. Ee, genelde hep videolarımı düzenli bir sıklıkta atmaya çalıştım. Bu benim kendime verdiğim, kanalıma verdiğim aslında bir sözdü, bir değerdi. Çünkü ben de bir YouTube kanalı takip ederken ne kadar düzenli içerik attığına çok dikkat ederim açıkçası. Bu kişi ne kadar bu mecraya içerikleri üretiyor ya da ne kadar değer veriyor. Bir ayda mı, iki ayda mı, üç ayda mı? Bunlar benim de dikkat ettiğim noktalardır ve eminim belki siz de dikkat ediyorsunuzdur. Ee, ve dolayısıyla ben de elimden gelecek video atmaya çalıştım. Atmadığım zamanlarda Allah korusun hep bir şeyler oldu. Hastane, e, hastanede yattım. Annemin başına kötü bir şey geldi veyahut da başka sorunlar olduğu zamanlarda genelde kanalıma video atmadım. Onun haricinde hep düzenli bir şekilde ben hep buradaydım. Bir şekilde elimden geldiği kadarıyla oldu olmadı tabii ki takdir sizindir elbette. Sizler izliyorsunuz, sizler beğeniyorsunuz videolarımı.
Daha sonrasında kanalımızın artık üçüncü yılına geldiğimiz zaman içerisinde, daha doğrusu süreç içerisinde gerçekten kendimi geliştirmeye çok uğraştım ama elbette ki elimdeki imkanlar dahilinde ben de çok istedim her şey işte süper olsun, mükemmel olsun ama daha mesela kanalımın üçüncü yılındayım. Ee, ve mesela daha yeni dümdüz güzel bir tripodum oldu ve şu anda çok mutluyum açıkçası. Belki daha iyisini de ileride inşallah alırım. Onun haricinde bu üçüncü yılda kanalımdan artık para kazanıyorum ve çok şükür üç beş demeden şükürler olsun ki e, gerçekten bu da çok güzel bir deneyim oldu benim için. YouTube'dan kazandığım parayı yine aslında YouTube'a harcıyorum. Gidiyorum makyaj ürünleri alıyorum mesela. O şekilde bir harcamaya dönüştürmüş oldum YouTube'dan elde ettiğim geliri de. Umarım ileride daha da iyilerini yap- yaparız. Daha güzel olur tabii ki benim için. Of, ben bugün çok <laughs> duygusalım ve gerçekten nasıl konuşacağımı pek bilemiyorum. Ee, bu şekilde hepinize çok teşekkür ederim. Sürecin en başından beri benimle berabersiniz. Tabii ki en büyük teşekkürü aileme etmem gerekiyor ki onlar benim en büyük destekçilerimden bir tanesi. Sonrasında tabii ki teyzeşim geliyor. Canım teyzeşim, seni çok seviyorum. Teyzem, annem, babam, kız kardeşim benim YouTube kanalımda ilerlememde en büyük destekçilerimden bir tanesi. Eh, çevre pek öyle değil ama çok da umurumda değil açıkçası. Sizler ve benim canım ailem bana fazlasıyla yetiyorsunuz zaten. Bu sevgi karşılıklı, emin olun. Ee, çok güzel bir duygu gerçekten. Emek verdim. Gerçekten kanalımı ilmek ilmek, emek emek işledim. Emek emek uğraştım. Emek emek didindim. Ee, ve şu anda üçüncü yılındayım. Şimdi sizlerden gelen yorumları okuyacağım video sürem yettiği kadarıyla. Ama öncesinde adettendir. Her yıl e, kutluyoruz bildiğiniz gibi. Bir dakika. Berfitoş'uma teşekkür etmezsem ayıp etmiş olurum. Kanalımı kurmamda kız kardeşimin payı çok büyük. E, bildiğiniz gibi benim kanalımı kurma sürecim e, o ara mezuna kaldığımın ikinci yılıydı. Biraz her şey yolunda gitmiyordu. Çok zor bir dönemden geçiyordum açıkçası. Hayallerim benden gittikçe uzaklaşıyordu. E, yalan yok, YouTube kanalında lisede hep düşünmüştüm böyle. Ya ben de açsam acaba ne yaparım, hani ne olur, çok böyle heves ediyordum. Çok fazla izliyordum. İnanın dokuzuncu sınıftan beri sürekli YouTuber'ları takip ediyordum. Bir gün bu mecrada olacağım hiç aklımın ucundan geçmezdi de. Ta ki kız kardeşim bana o cesareti verene kadar. Berfin'in verdiği bu cesaretle başladığım kanalımda şu anda artık üçüncü yıl deviriyoruz. Berfitoş'um, sana buradan çok ama çok teşekkür ediyorum kardeşim. İyi ki bana o cesareti verdin. Eğer vermeseydin şu anda bu mecrada bu kadar güzel insanlarla beraber bu etkileşimi sağlayamıyor olacaktık. O zaman hadi şimdi pastamızı kutlayalım. Şöyle bir brownie'm var. Sıcaktan artık brownie'm eridi. Bir tane mumum var. Şöyle sabitliyorum. Hadi bakalım dileğimizi tutalım. Kanalımızın üçüncü yılında.
Bismillahirrahmanirrahim. O zaman dileğimi tutuyorum. Şöyle bir poz da alalım bakalım. Şöyle. Evet, hadi bakalım. Alkışlıyorum. Şöyle kendimi alkışlayayım. E, bir tadına bakalım. Bakalım pastamız nasılmış. Şöyle bir tadına bakacağım izninizle. Hmm. Brownie'yi de çok severim açıkçası. Şöyle kolamızdan da alalım. Ve her yıl yaptığım rutinimi gerçekleştirmiş olayım. Çok iyi geldi. Evet. Canınız çektiyse kusuruma bakmayın. Ben bunu marketten almıştım. Markette böyle bulabilirsiniz zaten brownie'yi. İşten çıktığım için bir yere gidemedim. Ben de o yüzden şöyle bir brownie alıp yine de kanalımızın üçüncü yılını kutlamak istedim. Şimdi artık yedinci dakikadayız. Çok fazla süremiz de kalmadı ama on beşinci dakikaya kadar sizlerden gelen yorumları okumak istiyorum kanalımızın üçüncü yılı şerefine. Hadi o zaman başlıyorum sırayla. Son attığım postun altına ne gelmiş? Noktalama işaretlerini kullan Allah aşkına. Ben o postu tam olarak beş on dakika içerisinde attım. Ee, mola saatindeydim ve zaten mola saatim kısıtlı. Bu arada mola saatim kırk beş dakika, bir takipçim sormuştu, hatırladım şimdi. Ee, ve mola saatim kısıtlı olduğu için öyle tek tek o noktalama işaretleri nokta mı koyacağım, virgül mü koyacağım, inanın o onu düşünemedim. Yani evet, bir edebiyatçıya yakışmıyor belki ama bu kadar yoğun koşturmanın içerisinde ona vakit ayırsaydım açıkçası yemek yiyemezdim ve aç kalırdım. Kasada da aç duramıyorum ne yazık ki. O yüzden kusuruma bakmayın noktalama işaretini kullanmadıysam. Hemen bir diğer yoruma geçiyorum. İlkdoğu Banu Berberoğlu'nu tanıyor musun? Tanıyorsan düşüncelerin neler? Hayır, kendisini tanımıyorum ama sanırım YouTuber galiba. Ee, bir kere videosuna denk gelmiştim ve beni ona benzettiğinizi yorumlarda okumuştum açıkçası. Ee, tanımıyorum ama görmüştüm yani, sanırım kendisi YouTuber ve bir videosuna denk gelmiştim YouTube'da. Çok güzel, güle güle kullan abla ve Timal'in kontrol stiline yorum gelmiş. Hem de İlkdoğu Fan Club sayfamız. Evet, ilk İlkdoğu Fan Club sayfamız. İlkdoğu A S giymiş alt tire sıfır. Teşekkür ederim. İnşallah hep beraber güzel güzel deneyeceğiz. Güle güle kullan abla. Teşekkür ederim. Biri yaz makyajı videoma berbat demiş. Bu sene düşüncesi ama bence çok tatlış bir video. Ben beğenerek çekmiştim açıkçası. Abla yeni aldığın tripodu nereden aldın? Trendyol'dan aldım. Link bulabilirsem paylaşacağım.
Kapalı mı açık mı belli değil resmen demiş biri. Biri demiş ki kapalı birisi değil zaten, makyaj yaptığı için saçları öne düşmesin diye bandana takmış, boş yorum yapmış. Bandana taktığım için beni kapalı sandınız. Hayır, ben kapalı biri değilim. Ee, açığım ama çok fazla e, açık olmama rağmen çok fazla aşırı dekolteli şeyler de sevmiyorum. Hani en fazla işte bu kadar seviyorum. Bu da zaten benim kendi çocukluğumdan gelen bir şey. Açığım ama belli bir düzeyde. Hani aman aman çok fazla dekolteli ya da çok fazla mini şeyleri sevmiyorum. Bandana takmayı da seviyorum açıkçası. Yani kendime yakıştırdığımı düşünüyorum. O yüzden severek takıyorum. Bence Emily iki yüz üç denemesin çok güzel. Sanırım dediğin bu gül kurusu olan da onu denedim. Zaten o bende var. Ben de onu çok seviyorum. iki bin yirmi birde yetiştirebilseydi ne kadar yapardı acaba diye bir yorum gelmiş. Ee, bilmem. Nereden aldın? Link var mı? Trendyol. Bulabilirsem linki ekleyeceğim sizin için. Göz paletin çok güzel olmuş. Teşekkür ederim. Bakalım başka. Aa, ay şaka. Hayır. Canım kanalım. Üçüncü yılında da yine bir aksilik çıktı. Laptopun şarjı bitti. Ve şu anda akşam saatindeyiz. Yani bu videoyu şu anda yetiştirdim, yetiştirdim. Yetişemedim zaten, bir sonraki gün gelince artık hiçbir anlamı kalmıyor. Of. Bu video burada yarım kalmak zorunda. Laptopun şarjı bitti. Dostlarım, beni biliyorsunuz. Aksilikler hiçbir zaman peşimi bırakmıyor ne yazık ki. O yüzden e, sizlerden gelen yorumları artık bir sonraki videoda okuyalım. Bu video daha böyle e, duygusal, sohbet niteliğinde bir video olsun. Beni maruz görün lütfen. Çünkü akşam saati ve bir sonraki gün çektiğim zaman bir anlamı kalmıyor benim için. Çünkü bu bugüne özel mesela. O yüzden bu videomuzu burada sonlandıralım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Benim şimdi acilen saçlarımı boyamam lazım. Bu saçlarım fena bir şekilde aktı. Bakalım bir sonraki rengim ne olacak merak ediyor musunuz? Yorumlarda, tahminlerde buluşalım bakalım. Ama söyleyeyim, yeşil yapmayacağım. Başka bir renge döneceğim. Umarım kötü olmaz. Şimdi oturup saçlarımı boyamam lazım. Çünkü gerçekten çok çirkin görünüyor maalesef. Saman sarısına döndü artık iyice. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi ki doğduk, iyi ki varız ve iyi ki bu e, heyecanı ilk günkü gibi taşırız ve umarım bu uzun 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 yıllar hep beraber sürer gider ve umarım kanalımız daha da güzel yerlere gelir. Hep beraber elbette hayırlısıyla. Allah'tan her zaman hayırlısını diliyorum her şey için. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bu aileye katılmak istiyorsanız aşağıdan abone ol butonuna basabilirsiniz. Yeni videolarımı kaçırmamak için ise tabii ki yandaki zil butonuna basabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki doğduk, İlkdoğu Korkmaz ailesi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.